Hadi Leyla gel. Mecnun. Tamam. Biraz gezseniz şöyle bir. Bir gezin bakayım. Ha? Geze geze, geze geze ki gezen tavuk yumurta satayım. Tamam Mecnun istersen gezmesen. Tamam durabilir. Baba! Baba mantıcıya hırsız gibi. <gülüyor> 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 Biraz önce galiba Şuayip abinin sesini duydum. Öyle bir şey olmaz. En ya duyarsın ya duymazsın. Ne oluyor evladım? Dükkan hırsız girmiş baba. Ay. Ay. Ne olmuş? Anne hırsız girmiş. Ne? Bak, bak, bak oraya karardı. Hanımlar, siz burada kalın. Damat, sen beni. Celal dikkat et. Süheyla, gitmek var dönmek yok. Beni bekleme. Süpürme dikkat et. Damat oğlum gelsene. Geliyoruz helalleştik yavrum dikkat et. Babiş dikkat et. Tamam tamam. Ben de dikkat ederim. Sana. <laughs> Eyvah. Babamla eniştem geliyor. Vallahi geliyorlar. Saklanın al abi şunu. <laughs> ya geç içeri, içeri. <laughs> ne, ne yapacağım? Emir, baba. Ya Sevin. Şahıb mi? Ne haber? Nasıl? Bakma bana öyle. Nasıl bakayım istersin? Ateş beni delirtme. Tamam, tamam. Şişt, tamam. Oğlum bu saati ne arıyorsunuz dükkanda? Yarın otel sunumu var bir tane baba. Onu yetiştirmeye, hazırlamaya falan çalışıyoruz yani. Ne sunumu ya? Kek mantı ne varsa. Cenel amca, ya eğer beğenirlerse menüye koyacaklarmış. O yüzden sabah hazırlık yapıyoruz. Işıklar niye kapalı? Ve ya açık sanıp da müşteriler gelmesin diye. Mantıklı. Peki niye bu saate bıraktınız? Ya baba zaten son dakika öğrendik. bir de müşteriler falan vardı rahat bırakmadılar hani bizde. Anladım. Tamam. Damat, sen istersen evdekilere haber ver de korkmasınlar. Hı. Hadi. Demir, sen de bir iki dakika benimle gelsene şu kapıya. Ne yapışıyorsun böyle ya? Affedersin ama yer mi var? Var işte. Ayşen, ona ne oldu? Uzatmasak mı acaba? <laughs> oğlum. Oğlum. Oh, benim aslan oğlum. Ruhum sen. Hepinize üçünüz de annenle benim gururumuzsunuz. Aslanım benim. Ama bir de işin onur kısmı var. Yani biz onurumuza düşkün bir aileyiz. Bizim bir onurumuz var Demir. Baba ben ne zaman bizim hiç ailemiz... Hiçbir zaman. Asla. Bak hiç Allah var ya. Bu konuda hiçbir şey diyemem. Ama bak düğünden sonra konuştuklarımızı unutma rica edeceğim. Şimdi bak oğlum gecenin bir saati dükkanda. Işıklar kapalı. Evli barklı bir kadın. Ya mazallah şimdi biri görün olsa ne olacak ha? Ya bak bunun izahı zor olur oğlum. Uzun olur. E bir şeyin izahı da uzunsa... O işte bir sakatlık var. Hay yaşa. Yani. Aslanım benim gözünü seveyim. Bak bu Ateş ve Yasemin'le mesafeni koru rica edeceğim. Anlaştık mı? Tabii tamam, bu. Eyvallah. Hadi siz de geç olmadan kapatın artık. Kolay gelsin. Eyvallah. Tamam gitti çıkabilirsiniz. Hadi Ayşen. Ah. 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 Yani kalkıştık böyle bir şey ama inşallah yüzümüze gözümüze bulaştırmayız. Bana bak Demir. Buraya kadar geldik vazgeçmeyeceksin değil mi? Abi bak o kadar uğraştık. Ya, tamam. Tamam yani. Vazgeçmeyiz. <laughs> i̇şte bu be. İşte bu. işte takım ruhu. Ölmek var, dönmek yok. Sen bir şey de abartmasana ya. Bir şey de abartma ya. <laughs> Çok ruhsuz bu adam ya. Hadi eliniz işlesin. Herkes bir iş ucundan tutsun.